Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Abi alırım onu ben. Abi onu alalım. <laughs> Zamanında Araplar bize az yapmadı.
Neyi? Dört leş oldu bende.
Kime vurdun lan sen şimdi? Sağ vurdum.
Aynısını yapıyor.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sağa vurdum.
Ay ay.
Bu oyun net otuz kill bak net.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.